Gel bakalım şakacı. Evet Selin Hanım. Var mı başka sürpriziniz?
Aa niye? Beğenmedin mi? Bak ne güzel arkadaşımızla kahvaltı ettik.
Vedat candır. O ayrı. Da ben sana Merve'lerle niye Antalya'ya gitmediğini sorduğumda bana hafta sonumu seninle geçirmek istiyorum demiştin.
Evet.
Sıkıldın mı?
O ne demek ya? Aa. Sıkılmış gibi bir halim mi var?
Yani sadece soruyorum.
Sen sıkıldın mı? Ha? Demir? Sıkıldın mı?
Ben bu evden hiç çıkmasam 100 yıl sıkılmam senden.
Çocuklar!
Bu şaka değil mi?
Vallahi ben çağırmadım. Vallahi.
Ay, rahatsız etmiyorum değil mi? Bir kahvenizi içmeye geldim.
Ay ya ne iyi ettiniz. Hoş geldiniz.
Hı hı. Çok, çok iyi ettiniz.
Ben geçiyorum şöyle.
Tabii tabii buyurun, buyurun.
O zaman ben kahveleri yapayım.
Ne soruyor ya?
Hadi git tamam geliyorum.
Çabuk gel.
Tamam hemen geleceğim hadi. Hadi tamam hadi.
Hoş geldiniz.
Ah, çocuklar, aslında ben size bir şey danışmaya geldim. Biliyorsunuz benim kardeşim hiç evlenmedi. Yani yaşı geldi geçti. Böyle erkeklerle yani nasıl desem muhabbeti, böyle hukuku hiç olmadı bilmez yani. Şimdi de sizin Muharrem Bey'le görüşmeye başladılar. Yani ben bir adamı gördüğüm zaman o dakika notunu veririm. Ama Muharrem Bey başka. Yani biraz değişik. Kardeşimin üzülmesini ben hiç istemem. Demircim, sen Muharrem Bey'in patronusun. Sen de iş arkadaşı sayılırsın. Yani siz Muharrem Usta'ya kefil misiniz?
Yani ben Muharrem Usta'yı 4 yıldır tanıyorum. Çok tatlıdır. Dünya iyisi bir insandır. Yani ben sonuna kadar kefilim.
Demircim, sen bir şey söylemedin.
Ben hiçbir şey demiyorum Firuze Hanım. Çünkü bu konuda kefil olamam.
Kötü mü yani?
Aa Demir.
Yani işe alacaksanız iyi bir referans veririm tabii ki ama... Yani iş yerinde tatlı diye diğer ortamlarda nasıldır bilemem. Hele ki ilişki yaşarken.
<laughs> Ayol ne ilişkisi? <laughs> Bunların yaşı kaça gelmiş. Yani buluşup bir çay kahve içiyorlar en fazla. <laughs> İlahi Demir. Ay <laughs> kendiniz gibi düşünmeyin. Bak ilişki demişken de. Ay biz o kadar mutluyuz ki sizin beraberliğinizi. Allah bozmasın. Yani bir problem yok değil mi? Maşallah, maşallah. Tü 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 maşallah. O zaman ben kalkayım ha. <laughs> Ya kalkmayın, kalkmayın. Siz oturun. Siz oturun, ben giderim. Ay sizin yapacak işleriniz vardır. Kahve için de çok teşekkür ederim ha. Hadi.
Afiyet olsun. Yine bekleriz.
Biz Leyla ile de geliriz. Hadi. Hadi, hadi görüşürüz hadi.
Bir de ben çağırmadım diyorsun ya, pes.
Ama Demir o genel bir davet. Yani ilerideki belirsiz bir zaman için. Yani çıkmaz ayın son çarşambası gibi düşün.
Vallahi daha çok çat kapı gel der gibi oldu Selin.
Ah. Ay ben içtiğim kahveden de bir şey anlamadım.
Ben de. Yanına su mu istersin, soda mı?
Su. Ama buzlu olsun.
Buz olmaz. Boğazın şişer sonra.
Ya Demir. Benim bünyem kuvvetli bir kere. Demir?
Dinle bak. Sessizlik ne kadar da güzel bir şey değil mi?
Ay hem de nasıl. Neyse ki günün geri kalanını böyle geçireceğiz.
Merhabalar efendim. Müsait misiniz? Demir Bey, Selin kusura bakmayın. Affınıza sığınarak hafta sonu rahatsız ettim sizi. Ya aslında ben de hiç sevmem böyle teklifsizlikleri ama neticede burası patronun da evi sayılır. Ama mesele çok acil, mesele çok mühim.
Leyla teyze mi?
Çok belli oluyor mu ya?
Evet. Leyla teyzeyle ilgili.
Muharrem Bey, bizim bu konuyla nasıl bir alakamız var peki?
<laughs> Şöyle ki ben kendisine kalbi duygular beslemekte olup aynı zamanda kendisini tanımaya çalışıyorum. Siz de hukukunuzdan dolayı bir ailesi sayılırsınız tabii.
Yalnız düzelteyim, bir yanlış anlaşılma olmasın. Onlar sadece bu evi bize sattılar. O kadar. Hepsi bu.
Evet. Demir Beyciğim yani. Evet ustam. Aynen. Biz hatta ailecek görüşüyoruz. <laughs> Ayrıca Demir'in de halası sayılırlar.
Ha, işte siz de takdir edersiniz ki onlar çok iyi bir aileden geliyorlar ve doğal olarak da varlıklılar. Bense bir garip adamım. Ama gönül ferman dinlemiyor. Bunu en iyi siz bilirsiniz Demir Bey. Sonuçta aşk ne yaş, ne sınıf, ne de yasak dinliyor. Değil mi Demir Beyciğim? Ama siz diyorsanız ki usta haddini aşıyorsun, o iş olmaz.
Şimdi Muharrem Bey ben...
Ustam, ben sizi Leyla teyzeyle çok yakıştırıyorum. O çok tatlı biri. Evet, iki kardeş bazen enteresan olabiliyorlar ama özünde çok iyi insanlar. O yüzden sen boş ver bunları. İkiniz çok mutlu olun.
<laughs> Şimdi Muharrem Bey ben aslında prensiplerim gereği bu meselelere pek karışma taraftarı değilim. Herkesin özel hayatı sonuçta. Ama siz diyorsanız ki niyetimde ciddiyim, bize de mutluluk dilemek düşer.
Çok teşekkür ediyorum Demir Bey. Takdir edersiniz ki Leyla Hanım'ın babası hayatta olmadığından dolayı sizin onayınız benim için çok önemliydi.
Ağır gel.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz ustam.
Aa, şimdi buradaydı, nereye kayboldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.